Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, kurşun kalemler, kırmızı kalemler, silgiler, boyalar hazır mı? Çok güzel, başlayabiliriz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde biraz kişisel bakımdan bahsedeceğiz. Kişisel bakımımızı nasıl yapmamız gerekiyor? Neler kişisel bakımımızın içine giriyor? Biraz size onlardan bahsedeceğim. Aslında kısa bir konu. Ben bunu anlattıktan sonra bunu WhatsApp grubuna atacağım. Siz de bunu not olarak defterinize yazacaksınız unutmamak için. Evet, duyduklarımızı yazdığımız zaman çocuklar aklımızda daha çok kalır. O yüzden yazarsanız aklınızda kalma süresi uzar. Bir de resimlerini çizerseniz yanına daha iyi olur. Ama çizemezseniz zorlamayın kendinizi. Ya da kendinize uygun bir resim çizebilirsiniz. Benim çizdiğim resimleri çizmek zorunda değilsiniz. Mesela birinci maddedeki resmi kendiniz karşısına çizebilirsiniz. Sadece benim çizdiğimi çizmek zorunda değilsiniz. Ama o maddeyle ilgili bir resim siz de çizebilirsiniz. Şimdi geçelim kişisel bakıma. Birinci maddeden başlayalım. Her sabah kalkar kalkmaz elimizi yüzümüzü yıkamalıyız. Aslında bunlar bildiğiniz şeyler çocuklar. Her sabah kalkınca ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz ve uyanıyoruz. Yoksa elimizi yüzümüzü yıkamasak eğer ne oluyor? Daha uykulu oluyoruz. Gözümüzde çapaklar oluyor ve hiç güzel bir görüntü değil, değil mi? Temiz olmuyor yüzümüz. Bütün gece boyunca gözümüz çapak falan biriktiriyor. Onları yıkamamız gerekiyor. İkinci maddeye geçelim. Bakın burada da elini yıkayan yeşil bir adam var. Bir de size şunu söyleyeceğim çocuklar. Biz bunları yazarken bakın ben kırmızı kalem kullandım. Bir boşluk bıraktım. Birinci maddeyi yazdım ama birinci maddeyi yazarken alta bir boşluk bırakmadım. Çünkü o zaman çok çok uzun oluyor. Eğer isterseniz siz böyle rahat edemezseniz bir boşluk bırakın bu iki satır arasına. İsterseniz bırakmayın. İsterseniz de karşısına resim çizebilirsiniz. Daha iyi aklınızda kalır. İkinci maddeye geçelim. Her yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Evet çocuklar, ellerimizi yıkamak çok önemli. Biz de okulda beslenme saatinde ne yapıyorduk? İlk önce ellerimizi yıkayıp yemeğe öyle başlıyorduk. Sonra yemeğimiz bitince tekrar ellerimizi yıkıyorduk. Yemeğimizi yemeden önce ellerimizi yıkamak çok önemli. Çünkü elimizdeki mikroplar ne olur? Ağzımıza yemek götürürken ağzımıza bulaşır, yüzümüze bulaşır ve biz de böylece hasta oluruz çocuklar. Hasta olmak istemeyiz, değil mi? Evet, istemeyiz.
Elimizi yemekten sonra yıkamamızın nedeni ise işte yağlı yemekler olduğunda bunu yüzümüze, elbiselerimize sürünce elbiselerimiz kirlenir diye, kirlenir demeyelim de yağlanır diye ellerimizi yıkamak zorundayız yemekten sonra da. Evet çocuklar, kıyafetlerimizi özenli kullanmalıyız değil mi? Eğer kıyafetlerimizi <laughs> özenli kullanmazsak ne olur? Yırtılır, yeni özelliğini kaybeder ve eskir. O yüzden kıyafetlerimizi mutlaka özenli ve temiz tutmalıyız. Her gün dördüncü maddeye geçiyorum. Her gün sabah ve akşam dişlerimizi fırçalamalıyız. Diş fırçalamak çok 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 önemli biliyorsunuz ki çocuklar. En az el yıkamak kadar önemli olan bir şey varsa dişlerimizi fırçalamak. Eğer dişlerimizi fırçalamazsak ne olur? Kötü kötü mikroplar gelip dişlerimize yerleşirler ve dişlerimizi çürütmeye başlarlar. Dişlerimizi çürütmeye başladığında ne olur? Yemek yemekte çok zorlanır çocuklar. Her yemek yediğimizde sürekli acı çekeriz. Çünkü dişlerimiz ağrırken yemek yemek çok zor değil mi? Evet. Şimdi çocuklar buraya diş fırçasıyla diş macunu çizdim. Siz isterseniz farklı bir şey çizebilirsiniz. Mesela dişini fırçalayan bir çocuk çizebilirsiniz. Eminim siz benden daha güzel çizeceksiniz. Şimdi 5. maddeye geçelim. Sık sık banyo yapmalıyız. Evet çocuklar, vücudumuz temizlendikten sonra günler içinde çocuklar kir biriktirmeye başlar. Sokakta yürürken tozlar üzerimize iner, gözümüzün görmediği, okulda yine aynı şekilde, evde bile çocuklar sürekli üzerimize toz iner aslında görmediğimiz tozlar, görmediğimiz mikroplar ve bakteriler vücudumuza yapışırlar çocuklar. Bu yüzden onları temizlemek için de ne yapmalıyız? Sık sık banyo yapmalıyız. Bir de çocuklar aşağıda 6. madde var. Bakın burada <laughs> banyo yapan bir çocuk var. Siz de çizebilirsiniz ya da farklı bir şey. Bir de burada bakın uzayınca tırnaklarımızı kesmeliyiz yazıyor çocuklar. Uzayınca tırnaklarımızı kesmeliyiz çünkü tırnaklarımız çok uzun olursa eğer ne olur? Mikroplar o tırnakların arasına çocuklar girer ve biz de yemek yerken onları ağzımıza götürdüğümüz için tırnağımızdaki mikroplar ne olur? Ağzımıza bulaşırlar ve hasta olabiliriz. Evet çocuklar, kişisel bakımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bu maddeleri siz ben WhatsApp grubuna attığımda defterinize geçireceksiniz, tamam mı? Eğer çocuklar anlamadığınız bir yer, hızlı geçtiğimi düşündüğünüz bir yer varsa durdurup tekrar dinleyebilirsiniz. Eğer yazmakta zorlanıyorsanız her maddede durdurun.
Videodan yazmak istiyorsanız daha doğrusu. Her maddede durdurup yazabilirsiniz çocuklar. Mesela birinci maddeyi söylediğimde durdurup birinci maddeyi yazıp sonra ikinci maddeye geçebilirsiniz. Ya da hepsini sonda birlikte yazmak için WhatsApp grubuna attığım resimden alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.